Merhaba arkadaşlar, Çalışma Soruları kitabımıza 2. ünite sıvı ölçme ile devam ediyoruz. 1. Su alabilen kısmı eşit bölmelendirilmiş yandaki ölçekli sürahide 2 bardak su vardır. Bu sürahiyi doldurmak için kaç bardak daha su konulmalıdır? Burası 2 bardakmış arkadaşlar. Dikkat edersek her bölümü eşitmiş. O yüzden buraya kadar doldurmak için 2 bardak daha ve burası da 2 bardak daha olacak. Yani bakın boş kısım ne oldu arkadaşlar? 2 artı 2'den 4 oldu. Yani 4 bardak su olmalı. Cevabımız B şıkkı. 2. Ömer doğum günü için 30 bardak limonata hazırlamıştır. Doğum gününe gelen 9 arkadaşı 3'er bardak limonata içmiştir. Buna göre kaç bardak limonata kalmıştır? Arkadaşlar 9 tane arkadaşı varmış ve her biri 3'er bardak içmiş. O yüzden ne yapıyoruz? 9 diyoruz arkadaşlar. Çarpı 3 diyoruz. Buradan 27 bardak eder arkadaşlar. Yani arkadaşları toplamda 27 bardak içmiş. Ne kadar hazırlamıştı? 30. O yüzden 30'dan da 27'yi çıkartırsak arkadaşlar geriye 3 kalır. Cevabımız A. 3. Aşağıdaki kapların her birinde 4 parmak yüksekliğinde su bulunmaktadır. Hangi kaptaki su en fazladır? Arkadaşlar yani diyor ki bunların hepsindeki su yüksekliği birbirine eşittir. Bakın su yüksekliği eşit. O yüzden de ben neye bakıyorum bu sefer? Kabın genişliğine bakıyorum arkadaşlar. En geniş kapta en fazla su bulunur. Burada dikkat edersek B ve C'deki kapların genişliği A'dakinden azdır. O yüzden A'nın genişliği fazla olduğu için ve hepsinde de yükseklik 4 parmak olduğu için arkadaşlar A'da daha fazla su vardır. Cevabımız A. 4. Bir su bardağı 2 çay bardağı dolusu süt ile dolmaktadır. Süt dolu 3 su bardağı kaç boş çay bardağına doldurulabilir? Arkadaşlar bu 2 çay bardağı alıyormuş. Bize bundan bakın 3 tanesi lazım. O yüzden bir bardak daha koyuyorum. 2 çay bardağı edecek. Bir daha koyuyorum. O da 2 çay bardağı edecek. Bakın 2, 4, 6. Bakın 1 bardak, 2 bardak, 3 bardak. Her biri ikişer alıyor. 2, 4, 6 eder arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. 5. Bir şişe meyve suyu 3 bardağı tamamen, bir bardağı da yarım doldurmaktadır. 4 şişe meyve suyu kaç bardağı tamamen doldurur? Arkadaşlar bir şişemiz 3 tane bardağı tam dolduruyor. Bir tanesinde yarım dolduruyormuş. Şimdi bu bir şişe arkadaşlar.
Ben ikinci şişeyi alıyorum. Yine bakın 3 tam, bir tane yarım. Sonra üçüncü şişeyi alıyorum arkadaşlar. O da 3 tam, 1 yarım. Şimdi dördüncü şişeyi alıyorum. Bakın o da 3 tam ve bir tane yarım. Öncelikle tamları toplayalım arkadaşlar. Bakın 3 burada, 3 de burada 6, 3 de burada 9, 3 de burada 12. Şimdi 12 tane tamamen doldurduk. Ama elimde bakın 1, 2, 3, 4 tane de yarım var arkadaşlar. Biliyorsunuz 2 yarım 1 eder. 2 yarım da burada, o da 1 eder. 2 tane 1 ne oldu arkadaşlar? 2 şişe yani 2 bardak daha oldu. 12 tam bardağımız vardı. Buna 2 bardak daha ekledik arkadaşlar. Buradan da 14 oldu. Cevabımız B şıkkı. 6. Sürahinin yarısı su doludur. Bu suyun tamamı ile aynı büyüklükte 6 bardak tam olarak doldurulmaktadır. Yani burası arkadaşlar 6 bardak ediyormuş. Tamamı dolu olan bu sürahilerden 3'ü ile bu bardaklardan en çok kaç tanesi tamamen doldurulur? Arkadaşlar bu sürahiden bize diyor ki 3 tane daha alın diyor ve hepsini de ağzına kadar doldurun. Bakın bunun yarısı arkadaşlar 6 bardaktı. Yarısı daha 6 bardak edecek. Toplamda ne olacak arkadaşlar? 12 bardak olacak. Bu bir sürahi 12 bardak. Elimde 2 sürahi daha olacak. Çünkü bize toplamda bakın 3 tane diyor arkadaşlar. Yani 12 artı 12 artı 12 arkadaşlar. 2, 4, 6, 1, 2, 3. 36 bardak eder arkadaşlar. Cevabımız C. 7. Aşağıdaki kapların her birine eşit miktarlarda su konacaktır. Kaplara konan su hiçbirinde taşmadığına göre hangisindeki su seviyesi daha yüksek olur? Su seviyesinin yüksek olması için arkadaşlar en ince olanı seçmeliyiz. Bakın bu ince olacağı için su yukarı doğru daha çok yükselir. O yüzden daha yüksek olan yani cevabımız A şıkkı arkadaşlar. 8. Şekildeki boş sürahi 4 bardak su ile dolmaktadır. 20 öğrencinin birer bardak su içmesi için su ile dolu kaç sürahiye ihtiyaç vardır? Arkadaşlar bu 4 bardak alıyormuş. Bize bakın 20 öğrenciye birer bardak su vermemiz gerekiyor. O yüzden burada bakın bir sürahi daha olacak. 4 bardak. 4 4 oldu 8. 1 4 bardak daha arkadaşlar 12. 1 4 bardak daha 16 ve 1 4 bardak daha 20. Bakın 4, 8, 12, 16, 20. Kaç sürahi oldu arkadaşlar?
1, 2, 3, 4, 5 sürahi. Cevabımız B. 9. Ayşe, Berna ve Fatma şekildeki dolu sürahiden süt içmektedir. Ayşe ve Berna üçer fincan, Fatma bir kupa süt içmiştir. Sürahi 12 fincan, kupa 2 fincan süt ile dolmaktadır. Buna göre sürahide kaç fincan süt kalmıştır? Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyelim. Sürahimiz 12 fincan alıyormuş. Şimdi şuna dikkat ediyoruz. Ayşe ve Berna üçer fincan. Yani 3 tane Ayşe, 3 tane de Berna içecek arkadaşlar. 6 fincan içmiş olacaklar. Fatma da bakın bir kupa süt içmiş. O da burada. Peki bir kupa arkadaşlar ne kadardı? Bakın burada yazıyor. 2 fincan süt. Yani 2 fincan süt içmiş arkadaşlar. Burada bakın Ayşe ile Berna 6 içmişti. 2 de yani 2 fincanda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Fatma içmiş oldu. 2 de ekliyoruz. Toplamda arkadaşlar gördüğünüz gibi 8 fincan süt içilmiş. Şimdi sürahiye bakıyorum. Toplamda 12 fincandı. 8'ini içtiğimize göre 12'den 8 çıktı. 4 fincan kalmış arkadaşlar. Cevabımız B. 10. Görselde boş olan kapların dolması için alacakları su miktarları altlarında verilmiştir. Verilen boş sürahiye 4 su bardağı, 1 çay bardağı ve 1 fincan su boşaltılıyor. Buna göre sürahinin dolması için kaç fincan daha suya ihtiyaç vardır? Öncelikle sürahimiz arkadaşlar kaç fincan alıyor onu bulalım. Sürahimiz toplamda 6 su bardağı ile doluyormuş. Peki 6 su bardağımız ne kadarmış arkadaşlar? Bakın bir tanesi 2 çaya eşitse o yüzden 6 çarpı 2 diyorum arkadaşlar. Buradan 12 çay bardağı eder. Peki çay bardaklarımız ne kadar? Bakın o da 2 fincanmış. Demek ki 12 tane çay bardağım 2 ile çarparsam arkadaşlar buradan da 24 fincan eder. Demek ki arkadaşlar sürahimiz 24 fincan alıyormuş. Şimdi ne kadar su eklemişiz ona bakalım. 4 su bardağı. Bakın su bardağımız 2 çay bardağı ediyormuş. Çay bardağımız da 2 fincan ediyormuş. Yani elimde 4 su bardağı varsa arkadaşlar bunu önce çay bardağına çeviriyorum. 4 çarpı 2 diyorum. Buradan 8 çay bardağı eder. Peki ne kadardı çay bardağım? 2'şer fincan. O yüzden 2 ile çarpıyorum. 8 kere 2 16 fincan eder. Yani buradaki 4 su bardağımız arkadaşlar 16 fincanmış. Peki ne yapmış sonradan? Bir çay bardağı daha eklemiş. Bir çay bardağım ne kadar? Bakın 2 fincan. O yüzden buraya 2 fincan daha ekliyorum. Ne oldu arkadaşlar? 18 fincan.
Sonra bakıyorum bir fincan daha eklemiş. Biri de ekledim arkadaşlar. Ne oldu? 19 fincan su eklenmiş. Bakıyorum toplamda 24 fincan alıyordu. 24 fincandan 19 fincanı çıkarırsam arkadaşlar buraya 5 fincan daha su geliyor. Yani şurada kalan boşluğumuz arkadaşlar 5 fincanlık bir boşluk olur. Cevabımız A. 11. Görseldeki sürahi 3 şişe su ile, şişe ise 4 bardak su ile dolmaktadır. Su ile dolu sürahiden Tolga 2 bardak, Berk 3 bardak su içmiştir. Tolga ve Berk su içtikten sonra Merve bir şişe suyu sürahiye dökmüştür. Buna göre son durumda sürahide kaç bardak su vardır? Öncelikle arkadaşlar buradaki sürahimiz toplamda 3 şişe alıyormuş. Peki şişelerimiz ne kadar alıyormuş? 4 bardakmış arkadaşlar. O zaman burada 3 şişe olduğuna göre 4 çarpı 3 diyoruz arkadaşlar. Burada 12 bardak su vardır. Şimdi bakıyoruz. Tolga 2 bardak. Berk 3 bardak su içmiş. Yani 3 artı 2'den ikisinin toplamı 5 bardak su gitmiştir. Toplam ne kadardı bardak sayımız? 12. 12'den de arkadaşlar 5'i çıkarıyorum. Geriye 7 kalır. Yani Tolga ve Berk su içtikten sonra 7 bardak su kalmış. Merve ne yapmış arkadaşlar? Bir şişe suyu sürahiye dökmüştür. Bir şişe suyumuz ne kadar arkadaşlar? 4 bardak. Yani Merve bunu alıp buradaki kalanı eklemiş. Kalanımız ne kadardı? 7. 7 ile de arkadaşlar ne yapıyoruz? 4 bardağı topluyoruz. Buradan 11 buluyoruz. Cevabımız C. 12. Görseldeki demlik 4 kupa, kupa ise 2 çay bardağı çay alıyor. Dolu bir demlik ile 1 kupa ve 3 çay bardağı tamamen doldurulmuştur. Buna göre bu demlikte kaç çay bardağı çay kalmıştır? Öncelikle arkadaşlar demliğimizin kaç çay bardağı aldığını bulalım. Bakın burada bir kupa 2 çay bardağı alıyormuş. Buradaki demliğimiz ise 4 kupa alıyormuş arkadaşlar. Peki her bir kupamız ne kadardı? Bakın 2 çay bardağı. O yüzden 4 ile 2'yi çarparsam arkadaşlar buradan 8 eder. Demek ki burası 8 çay bardağı alıyormuş arkadaşlar. Bakıyoruz bir kupa ve 3 çay bardağı. Bir kupamız ne kadar arkadaşlar? 2 çay. Şuraya yazalım. 2 çay. Sonra zaten bakın 3 çay daha eklenmiş.
Topladığımız zaman 5. Toplam ne kadardı demliğimizde? 8. 8 bardaktan ne yapıyoruz? 5'i çıkarıyoruz. Geriye 3 çay bardağı kalmış oluyor. Cevabımız B. 13. Görseldeki tencereden 9 kasenin her birine 3 kepçe çorba konmuştur. Tencerede 5 kepçe çorba kalmıştır. Buna göre bu tencerede başlangıçta kaç kepçe çorba vardı? Arkadaşlar bunun her birine bakın 3 kepçe konulmuş. Şu şekilde hepsine 3 yazalım. Ve toplayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. 27 kepçe buradaki kaselere konmuş. Peki tencerede ne kadar kalmış? 5. O yüzden 27 ile de 5'i topluyorum arkadaşlar. Buradan 32 buluyorum. Demek ki başlangıçta 32 kepçe çorba varmış. Cevabımız A. Test çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki konuda buluşmak üzere. Hoşça kalın.